Okay, yes. Aa, oo.
Oo arkadaşlar bu çörek.
Abi nasılsın?
Temiz, en temiz Gürcüler Soğanı.
Yer Madigome Dağları, Alaska. <laughs> Gençler ve daima genç kalan insanlar, bir başka Gürcistan bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün zorlu bir yolculukla, yani bir önceki bölümde zorlu bir yolculukla Mestia'ya gelmiştim. Şimdi dışarısı kar, buz, tipi, fırtına uçuyor yani. Burada nasıl bir şey çekeceğiz bilmiyorum. Şöyle ben size odamı bir göstereyim. Böyle bu benim odam. Burada bir guest house'da kalıyorum. Ayakkabılarımızı da hemen şık şık. Isıtıcı bu. Bir tek bu ısıtıcı var. Böyle gördüğünüz gibi, hatta ses çıkarmasın. Bu fanı ısıtıcının. Şimdi bu oda bir guest house. Burası yani Mestia'da bir köy evi gibi düşünebilirsiniz. Yukarı katını böyle guest house gibi yapmışlar, misafir odası gibi. Ben burada kalıyorum abi. Dışarıyı da göstereyim nasıl olduğunu. Böyle alın. Gerçekten de Madigome Dağları, Alaska yani burası. Kameradan gözükmüyor olabilir ama yoğun bir kar yağışı var bak. İnek kardeşimiz pıtır pıtır geziyor burada. Herkesin kendi hayvanları var bu köyde. Aslında şöyle, burası hem köy hem artık şehirleşmiş bir köy gibi geldi bana. Akşam gelirken gördüm. Yukarı tarafları, yani benim bu kaldığım kısımlar tamamen köy. Yani bakın taş ev zaten gördüğünüz gibi. Ondan sonra yolda yürüyen hayvanları görebiliyorsunuz. Ee, bak burada bir tane hamak var ama biraz daha Allah, haydi bakalım ya. Ha. <laughs> Şunu ben koyayım da abi. Tamam dur, hamak burada dursun, bir şey olmaz. Hamak da <laughs> hamak yerinde. Kar buz çok felaket devam ediyor. E ne yapacaksın Arda? Abi elimden geldiği kadar size buraya göstereceğim. Gösterilebildiği kadarıyla yani. Ee, yerel yemekleri denemek istiyorum. Hatta şöyle aşağı insem şehir kısmında muhtemelen daha böyle kahvaltı yapılacak yerler vardır ama burası bir köy evi olduğu için ben köy kahvaltısıyla başlamak istiyorum günüme. Verirler mi vermezler mi tabii bilmiyorum. Aşağı ineceğim şimdi, diyeceğim ki ben hani kahvaltı yapmak istiyorum. Sizde kahvaltı var mı? Bir soracağım bakalım. Ne diyecekler? Allah'ım, burada bir tane köpüş var. Bu nasıl bir şey? Hem mavi hem kahverengi gözleri var bunun. Hem mavi hem kahverengi gözleri var bunun. Bir çalalım bakalım.
Belki burada şey yaparlar. Hello.
No.
Um, do you have breakfast option in here? Can we, can No, you don't give breakfast here?
Uh, son, sorry, no. <laughs> The time. Uh,
Ah, okay. All right. So I need to go to the city, yeah?
yeah.
Okay. All right. So do you know anyone who has the key of these towers? I wanna see a t- tower inside.
Uh, you can ask here, this house near the tower.
The, which one? This tower?
Yeah, yeah, yeah.
Someone lives there? Okay, all right. Thank you very much.
See you.
See you. Şimdi arkadaşlar şöyle durumu hemen anlatayım. Siz de anlamışsınızdır zaten. Kahvaltı burada vermediler bana. Ama burada abi Mestia'da böyle kuleler var her yerde. İçeri girince daha fazla göreceğiz. Bir montumu gireyim. Çok üşüdüm çünkü. Bu kulelerin, e, çok böyle ufak bir tarihle ilgili bilgi vereyim. Oradaki insanlara da sorarım. dokuzuncu yüzyılda on sekizinci yüzyıl, yüzyıllar arasında yapılmış. Ee, şimdi şuradaki dedi ki bana şu şeye gidebilirsin dedi. Şu evin kulesine, belki onlar izin verirler dedi. Bu arada şurada bal arı falan şey kovanları da görüyorum. Ben bir içeri gireyim güzel arkadaşlar. Montumu giyeyim, beremi takayım. Ondan sonra direkt bir kuleyle başlayalım. Ondan sonra ben yine de bir şekilde yerel bir yemek yemek istiyorum. Artık buradaki insanlara falan soracağım. Umarım yerel bir şeyler bir evden yiyebiliriz. Hadi bakalım gidelim. Ding. <laughs> Bu arada arkadaşlar eldivenin tekini kaybettim. Lanet olsun ya. Tek eldivenim var. Bununla olsun kamerayı tutarım. Bunu da elime soktum mu cebime sıcak tutar diye ümit ediyorum. Haydi gidiyoruz. Mesela böyle bir yerde kışın bence burası muhtemelen böyle e, Mayıs, Nisan o zamanlar daha böyle güzeldir diye düşünüyorum ama ve daha pahalıdır. Bak resmi de böyleymiş mesela. O zaman gelirseniz daha yemyeşil. Şunlar da kuleler. Şu kulelerden birine gitmek istiyorum. İçini görmek istiyorum. Böyle. Buradan şimdi amacım şu evin kulesine gitmek. Umarım alırlar. Şöyle. Aa, çok güzelmiş burası ya. Ateş yakıp dans mı? Ne bu? Şey gibi, tablo gibi ama köy. Gerçekten de güzel bir köy. Ee, şurada dedim ya size arıcılık yapıyorlar sanırım. Şeyleri gördüm. Artık kovan mı deniyor onlara? İnsan yapımı olanlar ne deniyor bilmiyorum ama Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filminde gibi hissediyorum kendimi. Kule nasıl? Çok güzel değil mi kuleler? Farklı en azından. Değişik kuleler.
Kule bu. Buraya bir giriş var mıdır? Aha. Var ya. Oğlum kulenin kapısı açık. Bir sorayım bakalım ya. Şimdi izinsiz girmek olmaz. Ayıp olur. Kapıyı tıklatalım. Ben çaldım kapıyı. Ben çaldım abi üç kere. Gelen nedeni bulamadım. Bu nedenle artık girebilirim. Yapacak bir şey yok. Arda Pazır. Kulenin içi böyle. Bunlar da birazcık daha şey yapmışlar, kapatmışlar artık buraya. Şuradan yukarı çıkılabiliyor herhalde. Şurada başka bir yere gidiyor. Ha, bir şey yok burada. Yani üstünü kapatmışlar kule olarak değil şu an ama şuradan bir ufak pencere var. Onun dışında hani bir en azından bir içine girdik. Peki bu kulenin kapısı nerede abi? Hani bu biraz yanına bir yer çıkmışlar gibi geldi buraya benim için. Şu kuleye nasıl? Şuradan bir yürüyeyim bakalım. Buradan değil. Kapısı varsa da buradan değil o kapı yani. Peki biraz daha gideyim. Yok. Kupuş. Oğlum şu kuleyi bana göster madem geldim ben de buraya kadar. Şu kapısını göster şu kulenin bana. Sana diyorum başkan. Hello. Do you speak English? All right. So I came from uh, Irina's guest house and I I asked like, can I see a tower?
Oh yeah. Uh,
And inside of a tower. Do you, how can I see inside of this tower? Can I go inside?
yeah.
You show me? Let's go. Hadi göstersin bakalım. Helal lan sana küçük. Hadi göstereceğim bize. Hadi bakalım koş. Okay, yes. Aa, böyle bir yere geldik ha.
Uh,
Aman dikkat et.
um, go.
Yes. Hadi bir gidelim.
Oğlum şu görüntüye bakın. Oo, burası mı tower? Gel bakalım Arda Pazır.
I'm scared. Uh, go. Uh, uh,
Okay. Ben korkuyorum dedi yukarı çık. Ben çıkarım ayıp ediyorum, buraya kadar gelmişiz. Hopa. What is this?
uh,
Bu ne lan? Böyle bir şey yapmışlar burada. Ondan sonra kulenin en üstüne çıktık arkadaşlar. <laughs> Bu arada buraya çıkanı hiç görmemiştim ben ha. Ha, burada bir... Dur bakayım bir tane. Here? Şuradan çıkar mıyız buraya? Geldik. Gerçek. Burası böyle göstereyim buradan size dışarıya. Durum bu yani. Ha, nasıl? Çok iyi değil mi? Ulan bir şekilde bulduk be. Buranın bir tane kulenin tepesine çıkabildik. İnanılmaz. Hadi aşağı inelim artık. Şuraya bakar mısınız ortama? Çok iyi. Ah, ah, hadi. Ah. Uh. Thank you Madlova. Kız benim için var ya inanılmaz bir şey yaptı ya arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir şey yaptı yani. Sanmıyorum ben burada bunlara bu kadar rahat girilebileceğini normalde. Bakmayın çok güzel denk geldi ama. Ulan yanımda keşke şeker, çikolata bir şey olsaydı. Şu kıza verebilseydik ya. Do you wanna see yourself in YouTube?
yeah.
Okay, so hold on. Do you have pen and paper? Let me write the channel name and see yourself, okay?
Okay.
Bring pen and paper. <laughs> Goodbye. Abi. Ee, vallahi mucize gerçekleşti, bulduk. Bir şekilde kulenin içine girebildik yani. Bu arada siz de arkadaşlar hemen videonun böyle altındaki beğen tuşuna bir basar mısınız ya? Hadi bu videoda değişik bir şey denemek istiyorum ben. Bu beğenilerin ne kadar etki ettiğini merak ediyorum. Böyle bir kemik kitle var ve işte her videom böyle bir işte yedi bin on bin bandında izleniyor. Beni çok mutlu ediyor. Ama şeyi merak ediyorum. Gerçekten de mesela bu video üç bin beğeni alsa ne değişir? Onu merak ediyorum. O nedenle bu videoda arkadaşlar bir üç bin beğeni almayı bir deneyebilir miyiz? Nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum. Öyle bir herkes beğeni butonuna basarsa bakalım daha mı fazla izlenecek, daha mı az izlenecek bilmiyorum. Hadi bakalım çıkalım. Hadi. Hadi yürüyelim. Hadi. Hadi gel. Kırıyorlar ya, nasıl oluyor acaba? Buz. Aa, kırıldı. İşte bir İzmirli'nin karlı ve buzlu olan imtihanı. Düşmek istemiyorum. Çok sıkıldım düşmekten artık. Yukarıda gördüğünüz e, guest house'lar, taş evler aşağı kısımda yerlerini böyle otellere bırakmış. Ama gördüğünüz gibi şehir ölü. Bitik yani. Çok fazla böyle yapacak bir şey yok gibi ortamda. Yürüyeceğiz birlikte bugün. Ee, biraz Svan kültüründen bahsedeceğim. Ondan sonra ee, ilk tabii karnım aç. Bir kahvaltı yapacak yer arıyorum kendime. Robbie Guest House diye bir şey buldum, gördüm, tamam mı? Bilmiyorum, halde şuradan döneceğim. Açım ya. Belki ondan da böyle karar veremiyorumdur. Soracağım buraya. Burada kahvaltı var mı? Sonuç olarak ev burası. Robbie Guest House? Um, do you have breakfast here?
Breakfast.
No breakfast.
Хотите?
You? Okay, let's go.
Ага.
Sen dedi kahvaltı. Ben vereceğim şimdi de. Ah.
Where are you from?
Turkey.
Turkey. Ah.
Turkey. Hadi bakalım, iyi bari bir Svan evine gireceğiz. Yaşayan.
Садитесь здесь. Я сейчас приду. Hadi.
What do you have for breakfast?
Садись, садись. Я
Bekle diyor. Gir buraya bak, bekle diyor. Böyle bir yere girdik. Bir yer bulmaya çalıştık. Ne getirecek, ne olacak hiçbir fikrim yok ya. Gel dedi, kahvaltı dedi. Oturduk buraya. <laughs> Ama belki saçma sapan bir kahvaltı gelebilir. Belki güzel bir kahvaltı gelebilir. Kaderimizde burada kahvaltı yapmak varmış. Hadi bakalım gelsin kahvaltı da yapalım. Yoğurt ve ekmek geldi.
сейчас это дальше.
Daha bir şeyler getireceğim dedi. Mısır ekmeği gibi bir şey geldi.
Хорош, супер.
Svan breakfast.
Ладно, супер.
Ha.
Супер. Бу.
What is that? Is cow?
А, кау.
Cow?
Кау.
Cow. Ha, bak inek.
Супер. Это супер, это тоже супер.
Okay.
Кушай.
Abi gayet güzel. Thank you very much. Burada kendi inekleri var. Zaten yolda görüyorsunuz abi. Herkesin kendi ineği var gibi bir şey oldu. Bak. Yani çok güzelmiş. Aa, bir şeyler getirdi. <laughs> Wow.
Супер.
Baksanıza. Potato and cheese.
А? Чиз, чиз, вот.
Cheese potato. Georgian cheese.
О.
Şu bakın. Buradan bir şey geliyor bana. Şimdi şunları ben silip süpüreyim. Sonra devam edeceğiz güzel.
А крепкий.
Cha-cha.
Чача, о, крепкий.
You do cha-cha?
Чача хороший. Супер. Яблочки, чача. Яблочки.
Az.
О.
Okay.
Все.
<coughs>
What's your name?
Arda.
Arda.
Allah.
Arda.
Hadi bakalım götür çaçayı nasılmış dedi. Aa. <laughs>
девяносто градусов. Яблочки это.
Çok ağır lan bu. Romanların palinkası vardır. Tuiga palinka yaparlar.
А это вот чача.
Oğlum.
Чача, вот так.
Çay çay mu?
О.
This is çaça. Elmadan mı yapıyorsunuz bunu?
Вот здесь чача.
Bu ne lan?
Вот.
Apple.
Да, чача.
Çaça.
О, чача здесь вот.
Ha. Elmadan yapıyorlarmış çaçayı.
Watch this.
Oo.
О. О, супер.
<laughs>
<laughs>
İçini <coughs> ısıttı. Thank you. Uh, how much? Lari? How much Lari?
No, no, no.
No, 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 no.
No.
No, Lari, I...
No, no.
<laughs> Thank you. Uh, Madloba.
Не за что.
Para almadı ya benden. Güzeldi be. Ee, adam hiç para almadı benden. Normalde guest house'muş burası ama açtı bana. Dedi ki misafirimizsin de Arda dedi. <laughs> Bakarsan bana oğlum atlar da kaçtı. Ben inşallah var bir yerimi kırmam. Of, durmadan düşüyorum. Yeter ya. Yeter artık ya. Ne haber Aski? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Oğlum durun zaten. Zaten durmadan düşüyorum. Siz de şimdi şey yapmayın.
What's that? This one?
This one Najahi.
Balta mı? It's how much lari? Lari?
Ten and
One kilo.
one kilo.
Bir kilosu on altı lira. Böyle arabada satıyorlar. Şu ana kadar gördüğüm en atraksiyonlu şey. Başka da bir şey <laughs> yok yani. Ufak tefek atraksiyonlar. Vurur mu? Aa, vurdu. Güzel. Bu neymiş? Chacha Inn. Chacha barı. Hello. Where is Chacha?
Чача хороший, чача.
Burada çaça satıyorlar. Bana vermişti ya abi.
Ай, чача.
Ha, how much chacha? Five lari. Bak bir tane çaça böyle beş liraymış. Water?
Это два лари.
Ha?
Вино?
Vino.
А, это вода, гази, газ, вода.
Gaz.
Два лари.
iki lira. Turşu var lan, burcu. Bak Türk turşusu var. Burcu domates salçası. Aa, ipek bilmem ne. Falan falan. Kıyafetler var. Ondan sonra böyle küçük bir yer yapmışlar kendilerine. Thank you. Madloba. Şuradan bir gideyim de şey sorayım. Biletler akşam nereye var?
Oo arkadaşlar bu çörek.
Oo! Abi nasılsın?
İyi sağ ol. Ne, ne yapıyorsun?
Ee, iyi.
Bekle buraya bekle.
Dur. Dün akşam biz tanıştık abiyle.
Gel gel gel. Biz de konuşuyoruz Türkçe.
Türkçe biliyor. Sen de mi Türkçe biliyorsun?
Ya konuşuyoruz.
Oo, kalk
<laughs> O Türkçe filmi
Aa.
Vay masada.
seyrediyorum.
Aa, sen nereden Türkçe öğrendin?
Ay buradan.
Buradan mı? Nereden?
Filmden.
Filmden Türkçe mi öğrendin?
Aa, filmden İngilizce, Türkçe, İtalyanca buradan öğrendim.
Allah Allah.
Ya.
Sen Svan mısın peki?
Ya.
Svan.
Svani.
Svanca da biliyorsun.
Svanca biliyorum tabii.
Bu kuleler var ya, kuleler.
Kuleler?
Kuleler. Kulelerin tarihi ne? Niye o kuleler var orada?
Kuleler ne demek bu?
Tower. Tower, tower.
Aa, evet. on iki ve, ve on iki vekte e, e, yaptılar o.
on ikinci yüzyılda.
Aha.
Tamara zamanında mı? Kraliçe Tamara.
Da o zaman yaptılar savaşın için.
Ha.
Savaşın için.
Şey, savunma için vuruyorlar oradan şeylere.
Ya. Ya oradan vuruyordular. O, onun için Bu Svaneti ya, hiç düşman gelemiyordu, korkuyordular.
Hı hı. Ha.
Biliyorsun?
Svaneti o kulelerle kurtardı.
Ya, da kurtardılar.
Peki bu Svanlar Gürcülerden farklı değil mi? Ayrı bir.
Değil, farklı ne? Temiz, en temiz Gürcüler Svani.
Ha.
E, temiz. Tam temiz. Birinci Gürcüler Svani.
Birinci Gürcüler Sv- Svan'dan yayınlıyor buraya.
Ya. Svani. Ya.
Hmm. Tamam ama Gürcüce farklı.
Yok, farklı değil. Farklı ne farklı? Onlar Ermeniler, onlar soy ismini alıyordular parayla. Onlar Gürcüler. Onlar istediler Gürcü, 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 Gürcü çok güzel. Burada öyle bir şey yok sonra. Sonra temiz, tam temiz.
Ha.
Kimse yok burada, ne Tbilisi, ne Rusya, ne Almanya, ne Germanya, ne burada only, only Svani oturuyor, oturuyorlar. Only Svani.
Ha. Burada ne yenir?
Ye, ne yenir?
Yemek yemek. Svan yemeğine
Yani Svani это Kubdari, nasyonal это Kubdari.
kubdar yenir.
Aha.
Hı hı.
Yeni nasyonal, Çiştvari.
Şiş duvarı.
Çiştvari nasyonal. Haçapuri ყველგან არის უკვე ჭიეგე.
Haçap. Haçapuri Gürcülerin mi?
Hepsi yapıyorlar haçapuri.
<laughs>
No, en temiz это Kubdari, nasyonal Kubdari, Çiştvari.
Şiş duvarı. Tamam.
Ya.
Tamam güzel. Guptari'nin tadına bakmıştım. Şiş duvari'nin tadına bakacağım.
Nasıl?
Guptari yedim.
Kubdari beğenmedi mi?
Güzel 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 guptari.
Ama en güzel burada yapıyorlar şimdi burada.
Hadi ya. Ta onu öğlen yemeğinde yiyeyim o zaman ben. Şey, e, nereye gidebilirim ben şimdi bu akşam?
Bu akşam
Ne bileti var? Hayır şey, gideceğim bilet alacağım.
aa, aa Bülent amca bugün bir şey yok. Şimdi saat on ikide gitti mi araba?
Akşam yok mu Zugdidi'ye falan?
Akşam yok.
E bana dediler akşam Zugdidi'ye var.
Yok canım, kozukta söyledi. Kim söyledi?
Hadi ya. Gece on ikide gitmiyor mu?
O baba baba.
Kaldık mı burada?
Kaldı. Sabah, sabaha kadar.
Nasıl kaldı ya? Yarın sabah mı?
Yarın sabah saat sekizde gidiyor. Tbilisi, Kutaisi, Zugdidi.
Aa.
Sonra on, saat on ikide. Kindo'da.
Teşekkürler. Gidiyorum ben.
Bir şey değil. Bye bye.
Görüşürüz. Biraz da Svan kültürü hakkında bilgi aldık. Dün, bu Türkçe konuşan abi var ya, dün akşam denk gelmiştik. Bana hosteli bulmada yardımcı olmuştu burada. Patladık. Bu gece de mi burada kalacağız? Arda Pazır. Aa. Do you have shishtari? Do you have shishtari?
ისა, გოდე, მიდი რა იმას.
რა უნდა გეკითხე?
Someone said like there is a food named shishtari.
ჭიშტარი, ჭიშტარი.
I think so. Yeah. You have shishtari?
Yes. Yes.
What is shishtari? Can I see from the menu?
Give me.
Aha.
აკოცე აბა მამა.
Mısır ekmekli peynirli bir şeymiş. Bundan bir tane beni doyurmaz.
აი გამოიხედე.
One açaruri, one shishtari.
ჭიშტარი.
Okay. Thank you. Böyle çeşmeden direkt su isteyince veriyorlar.
ბევრი ისეთი დაოჯახი, რომ ფული არა და მოდი წყალი უფასოა შედარებით წყალები.
Ee, Madloba. Burada müzik varmış sekizde. Do you have today live music? Today? Bugün canlı müzik varmış. Çok da fazla yapacak bir şey yok ya gençlik. Allah. Ee, akşam yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra akşam burada bir canlı müziğe gideriz. Bir de biraz Gürcü müzikleri dinleriz. O ilk olan geldi. Haçaruli abi. Bunu şeyde e, Tiflis videosunda izlemiştik aslında. Bu bence müthiş bir kahvaltılık yemek gibi geliyor bana aslında. Şimdi abi içi bunun full kendi peynirleriyle dolu. Buradan köşeden böyle baba koparıyorsun, tamam mı? Şöyle kopardık. Çok sıcak bu arada. Yanıyor. Sonra bunu böyle tereyağı, kaşar, yumurta. Böyle hadi bakalım bunu böyle bir karıştırıyorsun hocam. Nasıl olay? Hadi bakalım. Sonrasında bunu götüreceğiz. Şöyle bunu aldık. Yanmadan. Oha. Bu istediğimden çok daha güzel. Diğeri de geldi abi. Diğeri de şöyle bir şey geldi. Bu ne lan? Sadece peynir mi? Sırf peynir. Kızarmış peynir gibi. Efsane. Efsane. Çok iyi. Şurada yürürken bir tatlıcı gördüm. Bir de onun tarafına gideriz. Sonra akşam burada bir müzik etkinliği var. Biraz da Gürcü müzik dinleriz. E bu kadar. Çok da büyük bir köy değil abi burası. Hani köy artı şehir miksi. Değişik bir yer yapmışlar. Hadi bakalım. Ben bunları yiyip geliyorum. Böyle bir yer gördüm. Ondan sonra şey var. Burada böyle ballı kek falan yapıyorlar. Ablamız yapıyor. Şöyle. İçeriği e, soğutmayayım. Burada yukarılarda köy olduğu için arıcılık da mevcut. Muhtemelen kendi ballarından yapıyorlardır. Böyle bir tane honey cake aldım. Ballı kek. Tadı da baya güzel.
Thank you. İçeri çağırıyor da. Abinin verdiği çaçayla keki götürüyorum. Ne yapayım abi? Burada Gürcü müziği yapıyorlarmış. Bari başkan Gürcü müziği dinleyek mi? Dinleyelim değil mi? <laughs> Vallahi yapacak başka bir şey yok. Hadi Gürcü müziği dinleyelim.